Merhaba sevgili teraziler, sevgili teraziler burada mısınız diyoruz ve sevgili terazilerle hemen başlıyoruz sevgili teraziler. 8 Nisan'da heyecanla <laughs> anlatıyorum. 8 Nisan'da Koç burcunda güneş tutulması 4 dakika sürecek, 6 ay etkisini gösterecektir. Sevgili teraziler, Kıyamet süresinden geçiyorsunuz. Çok ağır bir süre bu. Hayatınızın 6. evinde, yani nedir? Buradaki endişe, korku 6. evinizde. Bütün harfler bunu gösteriyor. Buradaki harflerin gezegenleri 6. evinizde gerçekleşecek olan. Özellikle evliyseniz, nişanlıysanız, beklentileriniz varsa ya da boşanmak üzere misiniz ya da evliliğinizi toparlamak mı istiyorsunuz? Yani hayatınızda kangren olan her şeyi kesip atıyorsunuz. Yani siz çok güzellik arıyorsunuz, çok iyilik arıyorsunuz. Siz çok şeyleri didikliyorsunuz, çok şeyleri. Çünkü her şeyin dört dörtlük, her şeyin çok iyisini istiyorsunuz. Bazen olmayabilir. Kusurları kapatın çünkü manevi değerlerinizde yükseliş var diyor. Kıyamet süresinden geçiyorsunuz. Çok ağır bir süredir bu süre. Yani bunu evinizde dinleyin, kendinizde dinleyin. Hayatınızda yenilik olacaktır. Sadece sizi hep uyardım. Evliliğinize dikkat edin dedim. Bu süre çok önemli bir süreçtir. Yani hayatınızdaki çok kötü olan, size iyi gelmeyen, sizi iyileştirmeyen ne varsa bunu geride atın, bırakın diyor. Çünkü buradaki dileğine odaklan diyor. Diğer taraftan Ayetel Kürsü'yü bol bol oku çünkü enerjin çok düşmüş son birkaç günden beri de. Yani dediğim nedir? Burada Nisan'ın ilk başından başlıyorsunuz. Nisan ayı sadece sizi tetikleyecektir. Sağlığınızda, ailenizde, ilişkilerinizde. Ama dilek kapınız açık, sadece iyi olun diyor. İyilik ve güzellikler 6 ay içerisinde zaten seni gelip bulacaktır. Ama kötüye odaklanırsan, kötü kişilere odaklanırsan, hayatından çıkarmayıp onlarla yola devam edersen ya da onlarla sürekli mücadele halinde olursa, işte burada güneş tutulması 4 dakikanı 4 senene böler. Yani sıkıntı. Tam da değişme zamanın geldi. Hadi görüşmek üzere.